Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
İyiyiz. Merhabalar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş geldiniz.
Biliyorsunuz.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Kolay Belediye Başkanımız.
Arpa şey buğdayımız, beyaz buğdayımız. Onu yıkadım. Üzerine etini koydum. Sonra salçasını, tuzunu koydum. Bu bizim asırların bayram geleneği, bayram keşkeğimiz.
Eyvallah.
Keşkek var da.
Evet.
Evet, ondan korkuyorum.
Bir müsaade rica edebilir miyiz? Amca da geçsin, çok pardon. Şöyle hocam.
Şunu çıkarsam, sıkış çıkarsam koydum ben bunu.
Burada numarasız arkadaşlar. Buradaki arkasında vardır. Şey, çevirelim.
Karışmasın. Şunu da isterseniz çekebilirsiniz. Şöyle.
Muhtarımız Deniz Tüzer sizlere bir hoş geldiniz demek istiyorlar. Muhtarım buyurun.
Sayın Valim. Şu anda aramızda çeşitli üniversitelerden değerli hocalarımız bulunmakta. Kendilerine
Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, Yazıköylü olmak, Yazıköy'de olmak insanları tanımak için belirli lakaplar ister.
Ben orada da böyle yaptım yavrum, bunu uçturuyordu.
Baş Melekler Kilisesi veya Aziz George diye geçmektedir. Archangel Mikail Aleyhisselam adına kutsanmış bir kilisedir burası. Yanındaki bina metropolitik binasıdır. Burası Neokesarya Metropolisi'ne bağlıdır. Safranbolu ve Yazıköy. Köyün giriş tarafındadır. Yazıköy'de takribi beş altı beş şapel, bir kilisemiz vardır. Burası bin sekiz yüz otuz altı ve burada bayağı bir şey çıkar, sıkıntılar yaratılır. Burayı çok kısa sürede inşa ederler. Aslında diğer şapellerin üzeri kapalıdır.
Yeşil fasulye, evet.
Evet, önceden e, yeşil fasulyeyi bilmedikleri için yerli halk bunu e, bakla zannetmişler. O yüzden e, böyle bir isimle.
Öyle mi?
Evet, öyle olduğu için biz de işte hiç bilmeden orijinal e, yöresel ismiyle e, sunmak istedik.
Safranbolu usulü e, bol etli ve
Ha. Güzel, onu biliyoruz. Çok güzel yapıyorsunuz. Bütün eti bir görelim. Oo, bütün etiniz de iyiymiş.
Evet.
Harika. Ya işte asıl yemek burada. Yapmak ister.
Etimiz kuzu etidir. Ee, bütün ve kemikli ve kemiksiz olarak ayrıldıktan sonra tereyağında kavruluyor. Daha sonra e, salçalı suyu veriliyor ve uzun süre pişiriliyor.
Bunlar Safranbolu değil mi? Bu da Safranbolu.
Evet, Safranbolu evet.
Evet, güzel.
Daha sonra e, yöresel siyez bulguru, e, burada yetişen.
Sunumu biraz da böyle bulgurla beraber yapılıyor.
Evet, bulgurla beraber.
Güzel.
Siyez bulguru da besleyici değeri yüksek bir e, soğan ve e, ıspanak var. Daha sonra bu malzeme kavrulduktan sonra içini dolduruyoruz ve e, derin yağda kızartıyoruz.
İçerisindeyiz. Karabük olarak da hem bu Türk Mutfağı Haftası'na destek vermek ama aynı zamanda Karabük'ümüzün, Safranbolu'muzun ve diğer ilçelerimizin e, mutfak kültürünü, e, lezzetlerini ön plana çıkarmak, kültürümüzü devam ettirebilmek, geleceğe taşımak ve aynı zamanda bir turizm dalı olan gastronomiyi e, şehrimizde, ilçelerimizde ön plana çıkarıp gelen misafirlere ikram etmek adına bu etkinlikleri bir hafta boyu, sadece bir hafta aslında sekiz güne yaydık ve sekiz gün içerisinde e, dün itibariyle Safranbolu'da başladık, yürüyüşle başladık. Yukarıda Hıdırlık Tepesi'nde değişik etkinliklerle başlangıcını yaptık. Sabah e, Yazıköy'deydik. Orada da çok güzel bir keşkek sunumu yapıldı. E, şimdi üniversitedeyiz. Üniversitemiz, e, turizm fakültemiz, uygulama otelimiz iki gün boyunca çok güzel bir e, hem yemeklerin sergilendiği bir e, sergi, aynı zamanda sunum e, söz konusu ama aynı zamanda Türkiye'nin birçok üniversitesinden aramızda olan hocalarımız, şeflerimiz burada var. Onlar da alanında çok önemli, değerli insanlar. Onların da buradaki söyleşilerini öğrencilerimizle buluşturacağız. Belki e, dışarıdan vatandaşlarımız da buna iştirak etmiş olacak. Aslında bir taraftan yöresel yemeklerimizi, yöresel tatlarımızı gün yüzüne çıkarıp vatandaşlarımıza, gelen misafirlerimize sunarken diğer taraftan da daha teknik, daha belki öğrencilerimizin, şeflerimizin, yeni şeflerin ortaya çıkması için bir altyapı oluşturan üniversitemiz bünyesinde böyle çok güzel, değerli bir çalışmayı arkadaşlarımız planladılar. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum.